Herkese merhabalar sevgili dostlar. Başlayan bir ilişkinin ilk dönemleri olsun, ilerleyen dönemleri olsun, o ilişkinin nereye gideceği, nasıl son bulacağı hep merak konusu olur. Kötüyü kimse ilişkisine yakıştırmadığı için genelde mutlu sonla biter mi düşüncesi daha hakimdir. Bunun için fal baktıranlar mı dersiniz, işaretleri araştıranlar mı dersiniz, telli babaya adaklara dayanlar mı dersiniz? O merak duygusu her türlü atılıma gebedir. Bu arada bu eleştirilecek bir şey değil. Yani bu meraktan da olmaz. Bazen ihtiyaçtır. Geleceğine yön verme açısındandır. Bazen kendini koruma dürtüsündendir. Bazen de karşı tarafı aşırı sevdiğindendir. Her ne kadar kadınlar bu konuyu merak ediyorlar diye düşünsek de günümüzde erkekler için de ciddi bir konu haline geldiğini gözlemliyoruz. Özellikle erkek danışanlarımdan son dönemlerde bu soruyu çok fazla duyuyorum. İşte ben de bugün sizlere evliliğe doğru giden ilişkinin 7 önemli işaretinden bahsedeceğim. Bu sadece karşımızdaki kişinin bize yaptığı davranışlarının analizi olmayacak. Aynı zamanda ilişkinin iç dinamiğinin gidişatından da ipuçları çıkaracağız. Belki de o ilişkinin evliliğe hazır olup olmadığını araştırmaya çalışacağız. İlk maddemiz ayrı duramama. Sevgili dostlar, en belirgin, en klasik işaret çiftin artık ayrı durmaya tahammülünün olmamasıdır. Sık yapılan programlar, uzun süreli yapılan programlar ciddi bir sinyaldir. Özellikle bu programlardan şikayetçi olan yoksa ya da gönülsüz katılım yoksa çok daha net anlaşılabilir. Çünkü bu bahsettiğimiz gönülsüzlük ve şikayetlerle bir araya gelmeler insanı bazen yanıltabilir. Yani bir taraf kırmak istemediği için programların hepsine katılıyorsa orada bu tespit edilmeli ve yanlış alarm çalmamalıdır. İletişim tenis maçını andırmalıdır. Yani o programları hep aynı kişi yapıyorsa bu evliliğe doğru giden bir ilişki değil, monotonluğa doğru giden bir ilişkidir. Ben bu durumu çocukluğumdan kalan bir anının benzetmesiyle örneklerim hep. Daha çok küçükken teyzemler ve eşleriyle bir tatile çıkılmıştı. Eniştenin bir tanesinin iştahı çok yerindeydi. Sohbetler hep şu şekilde olurdu. Kahvaltı sofrası, öğlen gibi mangal yaksak etleri anca marine ederiz. Öğlen mangal yanardı, enişte atılırdı. Mangal sönmesin, patlıcanları közleyelim, akşama kullanırız. Akşam olurdu, o mangal üzerinde pişen yemekler yenirken birazdan üzerine mısır atacağım, İlerleyen saatlerde mısır yeriz <laughs> derdi. İşte sevgili dostlar, devamlı yapılan planlar, hep beraber olma çabası ilişkideki iştahın göstergesidir. Tabi abartılmadığı sürece. Erkek olsun, kadın olsun. Eğer devamlı bir görüşme planı varsa, her görüşmede bir sonraki görüşmenin fikirleri ve programları havalarda uçuşuyorsa o ilişki mutlu sona doğru gidiyor demektir. Tabi küçük bir de notumuz olsun. Bu durum genelde ilişkinin başlarında zaten böyledir. Ama başlangıç sonrası 4-5 ay geçtikten sonra hala aynı dinamiğinde devam ediyorsa o zaman içiniz rahat olabilir. 2. Saygı, küs kalamama. Sevgili dostlar, her ilişkinin içinde küçük tartışmalar, tripler, küsmeler olur. Özellikle ilişkinin başlarındaki o ilk heyecanlar geçtikten sonra İstenmese de ortaya çıkar. O süreçlerde kişilerin verdiği tepkiler ilişkinin nereye gideceği hakkında küçük ipuçları verecektir. Öncelikle o atışmalar, tartışmalar ciddi boyutlara gelmez. Yani o kavga esnasında sen git önce kabak kafana bak, sen kendi muşmula suratına bak tadında kavgalar yaşanıyorsa o ilişkide saygı kavramı yoktur ya da azalmıştır. Daha da ötesi, senin Allah tependen baksın, Allah senin saksıdaki çiçeklerini soldursun tadına geldiyse saygıyı geçtim, işin içine soğuma girmiştir. O aradaki iletişimlerin tadı bozulmuşsa bırakın evliliği, 2 ayı bulmaz ilişki küfürlerle son bulur derim ben. Bu arada bu tarz toksikleşmiş kavgalar sonrasında ne kadar özür dilenirse dilensin yine de mutlu sona dönüşmesi zordur. Bizim anlatmaya çalıştığımız küçük atışmalar, tripleşmeler. Bunlar sonrasında küs kalma zamanlamasının kısalığı ilişkinin evlilik yolu hakkında güzel bir bilgi verir. Eğer bu süreler oldukça kısaysa ve iki tarafta barışma sonucunda suçun kendi bölümlerini kabulleniyorsa işte o zaman işaretler çok barizdir diyebiliriz. 3. Düzenli hayata geçiş. Sevgili dostlar, ana konumuzun tam tersi mantık ile giriş yapacağım bu maddeye. Bir ilişkide taraflardan birinin düzenli hayatı yoksa o ilişki bitmeye mahkumdur. Ama eğer ki iki kişi de hayatını düzene soktuysa, daha basit ve karşı tarafın aklında şüphe uyandırmayacak şekilde yaşıyorsa işte o ilişki evliliğe doğru gidiyor demektir. Ya da gidebilir demektir. Peki düzenli hayat ne? Durun, önce düzensiz hayatı anlatayım. Her gece eller havaya. Tamam, eğlenmek, sosyalleşmek güzeldir de bunun abartılması sevgiliyi şüpheye düşürür. Sosyal medyada habire tanımadık kişilerin eklenmesi, tanımadık isimlerle habire sosyal organizasyonların yapılması, eve giriş saatinin, uyku saatinin, planların, yapılacaklarının hiçbirinin belli olmaması, devamlı gizemler yaratılması düzensiz hayatın, yani karşı tarafın kuşkuya düşeceği bir hayatın göstergesidir. Şimdi sizin yerinizde olsam şöyle bir soru sorardım. Gürkan, sen bize birçok içeriğinde gizemli olun dersin. Şimdi bunu önermiyorsun. Sevgili dostlar, gizem ayrılık süreçlerinde, flört süreçlerinde yapılması gereken bir harekettir. İlişkinin ciddileşme aşamasından sonra gizem yaratmak çok ama çok risklidir. Aynı zamanda etik de değildir. Tam tersi, düzenli hayat iki tarafa da huzur verir. İşinde, gücünde, hobisinde, ilgi alanında, sosyal çevresinde, evinde, barkında zamanı net ve belirgin yaşamaya başlaması artık ileriye dönüklüğüne güzel bir örnek olacaktır. 4. Aile, sosyal ortam iletişimleri. Birinin size karşı ciddi olduğunu, ciddi baktığını nasıl anlarsınız? Videolarımızda da bu maddeden bahsetmiştik. Ama burada bir tık ötesine geçeceğiz. Sevgili dostlar, çiftin iletişimlerinde yine iki taraf içinde aile etkileşimlerinin geçmeye başlaması yine evliliğe doğru gidişin bir habercisidir. Annemin selamı var. Babam o işin ne oldu diye sordu. Halam yemeğe bekliyormuş. Babaannem merak ediyormuş gibi iletişimler kuruluyorsa ve her geçen gün bunlara yeni bir karakter ve olay ekleniyorsa burada artık ciddi sinyaller alınıyor demektir. Özellikle sosyal çevrenin de buna katılması yine güzel bir sinyal olacaktır. Arkadaşların ortak plan yapması, özellikle Evli arkadaşların sizlerle daha çok yoğun görüşmeyi istemesi ciddi bir yolun göstergesidir. 5. Paylaşım. İlişkiler ilerledikçe paylaşımlar da derinleşir. Özellikle duygusal paylaşımlar. Birçok duygu artık rahatlıkla kelimelere dökülür. Artık iyisiyle kötüsüyle kişiler kendilerini karşı tarafa açmaya başlar. Bu hem bir rahatlama adına yapılır hem de karşı tarafla aradaki bağın daha sıkılaşması adına yapılır. Diğer yandan ben aslında hiç önermesem de tüm sırlar açılmaya başlanır. Kişilerin kendi sırları, geçmişte yaptıkları, ailesinin sırları, aile sırlarının detayları, sinsi yengeler, işe yaramaz amcalar, alengirli hala çocukları. Tüm ayrıntılar paylaşılır, sırlar ve sırların kişilerdeki etkileri uzun uzun anlatılır. Dediğim gibi çok önermesem de belli bir seviyeye geçmiş ilişkilerde bunlar genelde yapılır. Bunların anlatılması, detaylandırılması ve bu paylaşımların samimi olması aslında ileriki boyutun habercisidir. 6. Sahiplenme, kontrol altına alma. Birinin sizi sahiplenmesi ya da sizin karşı tarafı sahiplenmeniz artık ilişkinin bir tık ötesine geçmeye başladığınızın göstergesidir. Çünkü sahiplenme olayı artık iki kişinin de birbirini benimsediğini, hatta ve hatta kendi gibi gördüğünü belli eden bir durumdur. Sahiplenme deyince hemen aklınıza kıskançlık, sahip çıkma, kaptırmamaya çalışma gibi durumlar gelmesin. Sahiplenme karşı tarafın üzüntüsünü de, sevincini de, bütçesini de, unutkanlığını da, hatalarını da sahiplenmektir. Sahiplenmeye ve hatta kendi gibi görmeye başladığı zaman ilişki bir üst boyuta geçmeye hazır hale gelmiştir. 7. Uzak gelecek konuları, geleceğe yön verme. Sevgili dostlar, belki de en belirgin işarettir. Eğer ki iletişimlerde uzak gelecek planları konuşulmaya başladıysa artık bu ilişki evlilik yoluna girmeye başlamış diyebiliriz. Özellikle uzak gelecek planlarının hepsinde kendinizi görüyorsanız ya da siz dahil ediyorsanız bu yine ciddi bir işaret olacaktır. Burada önemli olan şey gelecek yaz nereye tatile gidelim, 2 yıl sonra çıkacak filmi beraber izleyelim tadında şeyler değildir. Bundan belki de aylar, yıllar sonra yapılacak bir plan da buna dahildir. Yaşlandığında ben seni göreceğim esprisini yapmak da buna dahildir. Çocukta Şirret Naz ismini çok severim konuşmaları da buna dahildir. Şurada bir yatırım yapmalıyız diye bizli konuşma da buna dahildir. Yani dostlar, uzak gelecekle ilgili konuşulması, konuşmaların benden bize geçiyor olması artık ilişkinin ileri boyuta geçmeye hazır olduğunun göstergesidir. Sevgili dostlar, bu işaretleri karşı taraftan göremiyor olabilirsiniz ya da kendinizde göremiyor olabilirsiniz. Bazı maddeler tutarken bazı maddelerde sınıfta kalıyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun şu unutulmamalı. Her ilişkinin bir meyve misali olgunlaşma gelişme süreci vardır. Bazen iklim şartları, bazen gösterilen emek doğrultusunda ya gecikir ya erken hazır hale gelir. O yüzden olmuyor diye umutsuzluğa kapılmak yerine verilen emeği objektif olarak tartmak gerekir. Eğer ki ideal süreler geçtiyse belki de artık olumlu ya da olumsuz bir karar vermek gerekir. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.